Işıktır adımız, sözlerimiz anlayana. Yaşamaya çalıştık bunca yüzyıl perdede. Kulak göz olduk halka, eskimedik yine de. Bize sahip çıkmış Frengistan göz göre göre. Oysa biz öz ve öz Türk'üz. Bu böyle biline. Ben bilmem kaçta geldik birlikte bu cihane. Halk için haktan var olduk. Gerisi bahane. Kafamız değil, yalnız ekranımız dört köşedir. Sunduğumuz gönüller dolusu neşedir. Neşedir de yahu, gene yok Karagöz'üm. Yine çağıracağız anlaşılan. Aman bana bir eğlence medet aman. Aman aman aman.
Yahu Hacivat, yine çıktın beni uyutmuyorsun yahu.
Gel benim servi bülendim.
Ee, gelemem benim sümüklü efendim.
Gel benim ömrümün hasılı.
Ee, gelemem ayağımın nasırı.
Gel benim serseri gezenim.
Hı? Atlarsam tepene ezerim ha.
Yahu Karagöz'üm hep böyle yapıyorsun. Gelsene yahu. Bak seyircilerimiz bizi bekler.
Geliyorum. Ne var? Yahu Hacivat. Ne var dedim de. Ya benim bir derdim var yahu.
Ne oldu iki gözüm yahu? Hele bir anlat bakalım.
Ya şimdi ben hani sarayda çalışıyordum ya.
Ee?
E, beni işten attılar. İşsiz ve parasız kaldım. Yahu bir aydır aç geziyorum. Eve ekmek götüremiyorum yahu.
Çok kötü yahu.
Ya.
E, ne yapsak, bir şeyler düşünsek.
Sen akıllı adamsın, bana bir çare bulursun. Hadi Hacivat'ım benim.
Dur bir düşüneyim.
Hadi yahu.
Hah? Yahu! Bizim aşağı mahallede hani Kayserili bir bakkal Recai Efendi vardı ya.
Ah tamam bildim.
Bildin değil mi?
Bildim ya.
O dükkanı satıyormuş.
Öyle mi? Ya satar da.
Öyle.
Ya o dükkanın benimle ne alakası var canım?
Yahu ne alakası var mı? Belki uygun bir fiyat söyler, sen de alırsın, bir güzel işletirsin dükkanı.
Öyle ya. Ya ben o zaman, ben o zaman hemen gideyim, tamam mı? Kesemi alayım, gideyim Recai Efendi'den bir pazarlık yapalım bakalım, tamam mı?
Tabii yahu.
Şimdi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz Hacivat.
Yalnız haber vermeyi unutma.
Oo, sana haber vermeden iş yapar mıyım ben yahu?
Hadi sağlıcakla git.
Hadi.
Yahu inşallah kara gözüm iki gözüm alır da şu dükkanı. Neşemiz kaçmaz. Neyse ben yavaş yavaş kaçayım.
Bismillah. Allah. Ah, ah. Ah, aman. Oy. Dükkanım neredeydi yahu? Ha, gelmişik yahu, gelmişik. Oh. <laughs> Ah. Oh.
Aman bo. Mikrofonum yok. Aman düşmüş yere düşmüş. Ey, alayım da takayım. Ha, şimdi oldu. Kesenin de ağzını bir açalım. Oh! <laughs> Aman yarabbim. Oh! Oh! Hı? Hı, bakmayın paralarıma. Aman kesem paralarım. Oh! <laughs>
Esselamu aleyküm Recai Efendi.
Abo kadasını aldım Karagöz'üm. Sen buralara gelir miydin?
Geldim yahu.
Hayırdır?
Ya hayır hayır. Hayırlı bir iş için geldim zaten. Ya duydum. Recai Efendi dükkanı satıyormuş dediler. Eh, e, benim de son zamanlardaki halimi bilirsin. Parasız kaldım, işsiz, güçsüz. Ne yapayım diye düşünürken birden aklıma geldi. Dedim gideyim şu Recai Efendi'nin dükkana bir müşteri olayım diye.
Eh müşteri oldun bak.
Ya.
Sen niyetlisin değil mi?
Niyetliyim ya, niyetliyim de. Yahu Recai Efendi, e, senin bu dükkan kaç lira eder yahu?
Görüyorsun işte. Bak.
Oo.
İçindeki mallarla neyin birlikte? Eh, seni de severim bilirsin. <laughs> Sekiz.
O, o, sekiz, o.
Çok demedik kadasını aldım.
Ya ne diyorsun sen Recai Efendi yahu?
Vallahi.
Ben tüm malı mülkü sattım. Ah tas tamam dört lira var. Hani diyorum ki Recai Efendi, sen bu dört lirayı alsan. Hele bir al. Aldım bu dört lirayı. E geri kalan dört lirayı da dükkana girince.
Aman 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 geri kalanı mari kalanı yok bu işin.
Ya bir dinle beni yahu.
Yok kadasını aldım. Ağzın çemenini yedim, ben bu parayı alıp köyüme gideceğim.
Amanın. Ya köyüne gidersin. Hani bir dört ay daha bekleyeceksin yahu, fazla değil ki.
Yok kadasını aldım, hadi git sen bir sekiz bul gel bak.
Amanın ben ne yaparım şimdi yahu? E, gariban adam ne yapar? Yahu satacak bir şey de kalmadı. Televizyon, televizyon ne var ne yok sattık. Ne yapalım?
Vallahi git V C D'ni sat da gel, hadi kadasını aldım, hadi kalabalık etme.
O zaman ben gideyim de böbreği satayım bari.
Hadi bakayım. Ö?
Allah Allah. Allah Allah. Gerçi dükkanım dört lira eder. Olsun. Bir dört lira daha kazandık mıydı? Evelallah. Heh. Amanın oturayım belim.
İyi, geldim Recai Efendi. Al, tas tamam sekiz lira.
Hey de canım neredesin yirmi gündür?
Ha?
Neredesin dedik yirmi gündür.
Yahu hastane falan yirmi günde ameliyattan sonra hastanede yatırdılar.
Bırak lakırdıyı bırak bırak aman bırak.
Amanın.
Sen geç kaldın.
Ya
Yirmi gün geciktin.
yapma Recai Efendi, al şunu yahu.
Yok kadasını aldım. Sen gelen hattan niye oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Enflasyon allak bullak oldu.
Amanın.
Ya bu arada dolarlar marklar fırladı gitti.
Yahu ben ne yaparım şimdi?
Vallahi bilmem, bak beni dinle. Sen ne öğreceksin biliyor musun? Sen gideceksin. Şimdi elindeki parayla mark alacaksın. Alaman parası, alaman alaman.
Mark mı? E, marka aldık tamam diyelim.
Heh. Tabii bu arada gelirken yolda bir iki lira daha bulacaksın.
İki lira mı?
He.
İki lira. Yahu ben dört lirayı satana kadar böbrek gitti. Amanın.
Allah Allah ne böbreği ya.
Böbrek. Böbrek. En iyisi geliyorum Recai Efendi, bekle beni tamam mı?
Hadi kadasını aldım hadi.
Bekle burada.
Allah Allah paralar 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 paralar. Amanın oturayım şuraya. Akşamki mantıyı düşüneyim bir tane. Ama <laughs> avrat da iyi yapar diyorum yani ha. Bol sumaklı şöyle. Kadasını aldım.
Esselamu aleyküm Recai Efendi.
Biraz çarpılmış gibisin, hayırdır?
Ya insanın böbreğinin yanında ciğeri de gidince böyle çarpılmış gibi kalıyor. Ya.
Ah.
Ah, tas tamam on lira.
Ah. Ey de canım, yine geç kaldın.
Ya. He? Ne geç kalması ya?
Canım sen gelene attım, niye oldu demiyorsun?
Ne olmuş?
Bir de soruyor, bir de soruyor, sinirlendiriyor. Sen gelene attım.
Ne olmuş?
Mark düştü.
Amanın yahu Recai Efendi, bırak şu ecnebi paralarını yahu. Sen al şu on lirayı yahu.
Yok kadasını aldım. Bırak, bırak o işi. Ben o markları bozdurursam zarar ederim. Benim zarar etmem isten istemen değil mi?
Ya ben ne yapayım o zaman?
Ee.
Karagöz Karagöz değerli değerli.
Bak ben sana aklın
Karagöz'ün değerli bir kapkara bir gözü kaldı. Bari gideyim de onu da satayım.
dinliyor mu? Dinliyor mu? Dinliyor mu? Kadasını aldım. Gel buraya. Gitsin bak. İyi. Gitsin paraları getirsin de o zaman görüşürük.
Amanın sürünen Karagöz.
E, e, e,
Ağzın çemenini yediğimde ördün.
Ah.
Niye hallere geldin sen böyle?
Ah.
Niye o?
Ah. Ah.
Niye bu?
Ah. Ah.
Para iyi.
Ah.
Tas tamam değil mi buralar?
Ya. Ah.
Bu iyi. Dükkanın anahtarı üstünde.
Ah. Ah.
Tamam mı kadasını aldım?
Ah. Ah.
Hadi Allah'a ısmarladık. Senin olsun istemiyorum.
Ah.
Amanın Karagöz'üm, ne oldu sana yahu?
Ah. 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 Hep senin yüzünden başıma geldi bunlar.
Yahu!
Ah.
Yahu ne bu hal? Ciğer yok, göz yok.
Ya hep senin yüzünden.
Yoksa sen Recai Efendi ile mi takıştın?
Ya o dükkanı alayım derken göz, ciğer, ne var ne yok sattırdı bana yahu. Amanın ben gidiyorum.
Amanın, ne oluyor yahu? Amanın Karagöz'üm. Amanın! Hoş olsun külhani. Yıktın perdeyi, eyledim viran. E gidip sahibine haber verelim hemen. Amanın Karagöz'üm, amanın. Amanın Karagöz'üm.
Ya Hacivat, gel bakalım buraya. Gel şöyle, geç bakalım.
Ne oldu yahu? Nasıl dirildin birden?
Oyun bitti, oyun. <laughs> Hadi seyircimizi bir daha selamlayalım.
E selamlayalım bakalım.
Hadi. Hop gül.
Gün.
Tamam, sen takılıyorsun. Hadi gidelim.